Sevgili dostlar, fındıkta yaptığımız hatalardan birkaç örnek gördüm burada. Size onu göstermek istiyorum. Dikkat ederseniz dallarımızın diplerinde yosunlaşmalar oluşmuş. Bunun sebebi ocağın içinde toprak hariç her şeyin bulunması. Toprak hariç hiçbir şeyin ocağın içinde olunmaması lazım. Bazen kestiğimiz işte dip sürgünlerine falan ocağın içine koyuyoruz. Bu burada nemli bir hava oluşturuyor ve ocağın içinde bu nemden dolayı yosunlaşmalar çıkıyor. Dikkat ederseniz şurada da var. Ne yapmamız lazım? Ocağın içindeki toprak harici her şeyi ocağın içinden almamız lazım. Evet, burada yine kesim hataları var. Eskiden yüksek bırakılan kesimler. Bunları da temizliyoruz. Dediğim gibi bahçede izimiz olacak, harmanda gözümüz olacak inşallah. Ama dediğim bu şekil ocağın ortasında hiçbir şey bırakmayacağız. Çünkü bizim ocağımızın ortası dallarımızın besin kaynağı değil sevgili dostlar. Çünkü kökler ocağın ortasında değil. Ocağın ortasında dip sürgünlerin kökleri var. Dolayısıyla ocağın ortasında toprak harici hiçbir şeyin olmaması lazım. Eğer bu şekil bu gazelleri, yaprakları ne yapalım diyorsanız bunları kompost yapıp dal izi düşümlerine verilebilir. Kompost yapmasak da ocağın içinde durmaması lazım sevgili dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.